Bir şey yedi. Ah. Yanmaya devam ediyor mu? Kolumu bir şey bir şey dokundu herhalde. Sokma gibi değil de. Ne olduğunu bilen var mı acaba? Gözüküyor mu buradan acaba? Yani işte gözüktüğü kadar bir şekilde e, kabartılar oluştu. Yanma ve şey var. Kaşınma. Amonyak sürdük hemen. Öyle. Oo, sırtım da kabarmış. Sırtıma da dokunmuş. Niye sırtım kaşınıyor diyorum. Benim vücudum kabarmaya başladı ya. Alerji de olabilir. Kolum tamamdır ya. Yani birazcık böyle kabarıklıklarım var hala. Ama acısı falan geçti. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Berkay sucuklu yumurta yaptı. Dünden beri bunun hayalini kuruyorum ben. Dün sucuk aldık. Sabah böyle gözümü açtım. Sucuklu yumurta diye. Haydi çıkalım sofraya.
Tamam tamam yemiyordum, tamam bekliyordum tamam.
Sen bizsiz mi başladın? Yiyeceğim tabii ki ya. Bir çık olamadık.
Hoş geldiniz efendim.
Ne yapıyorsun?
Tam gönderecektim ağzıma, seni görünce direkt bıraktım çatalı.
<laughs>
<laughs>
Hiç çaktırmadın gerçekten. Ya.
Evet, sucuklu yumurtamız da hazır.
Berkay'ım çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
Gerçekten şeydim bak, gece yatarken sucuklu yumurta sabah yiyeceğim dedim.
Hmm. Süper.
Gözümü açtım <gasps> sucuklu yumurta diye, yani o kadar. Berkay'ın karavanın içine ay ekran koymuş oraya ya.
Evet, döndürdüm.
Bak bir tarafta deniz, bir tarafta ekran.
Ya.
Şöyle müsaade var mı, şöyle bir göstereyim.
Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel değil mi karavan ya? Vallahi Berkay'ınki de ayrı bir konuşuyor.
Nasıl hareket edeceğini daha net göreceğiz diyorsunuz. Hani bu selam.
Hadi o zaman afiyetler. Şerif de bir noktada gelir herhalde.
Umuyorum, umuyorum. Kolun nasıl oldu bu arada?
<laughs> Kolum bak böyle.
Aa, geçmiş. Tamam tamam.
Bayağı indi.
Bayağı iyiymiş yani.
Kızarıklığı gitti. Ama amonyaktan herhalde biraz o rahatlattı değil mi?
Hmm, güzel. Tabii. Etkisi oldu.
Burada öyle bir şey yoktu ya. İlk defa başıma geliyor.
İşte denk geldi demek.
Hı, neyse. Afiyetler.
Afiyet olsun.
Hadi gelin biraz civara bakalım. Nerede kalıyoruz şu anda? Bu arada önce bir karavanın içinden göstermek istiyorum manzarayı size. Özellikle bu saatlerde, yani gün batımı saatlerinde aldığı hal böyle. Burası benim senelerdir bildiğim Marmaris'te bir koy. Karavanı aldıktan sonra da buraya gelmeyi çok istemiştim ve ilk geldiğim koylardan biri. üç senedir geliyorum yani üç üç buçuk senedir.
Her yerden deniz görebiliyorsunuz. Şimdi gelin. Arkada deniz var evet ama buradan da şöyle civarı da biraz gezelim. Böyle bir alanı var. Birkaç karavan alabiliyor sadece. Burası böyle bir yarımada. Yani şöyle deniz dolanıyor. Bu tarafta da yine denizi görebiliyorsunuz. Yazın tabii çok kalabalık oluyor. Artı artık sezonda kalmaya izin vermiyorlar. Yangınlardan sonra özellikle. Hani gelip şansınız o gün jandarma gelmezse belki ama genelde sıkıntı. Şu an sezon dışı olduğu için kimse bir şey söylemiyor. Bomboş buralar bize kalmış durumda. Olur da burayı keşfederseniz aklınızda bulunsun. Park ederken sert zemin zannedip girip burada kalan çok araba oldu geçtiğimiz sezonda. Ee, yani yanaşmak için iyice kenara gidiyorlar, ondan sonra da çıkamıyorlar. O yüzden daha mesafeli. Bakın mesela Berkay'ın da arkada epey mesafesi vardır. Şöyle şuradan devam edelim. Bir bu tarafı da görün. Bu da benim gölgem. Bu tarafı ayrı keyifli. Deniz iki tarafta da, yani denize girmek iki taraftan da çok zevkli. Burası böyle minik bir koy. Bakın yeşil suya giriyor. Normalde yazın su seviyesi bu kadar yüksek değil. O yüzden buralara falan hep sandalye atıp oturabiliyorsunuz. Şu an e, deniz seviyesi yükselmiş durumda. Dalgalı ama videonun başında gördüğünüz nasıl durgundu su sabah. E, sabah saatlerinde çok iyi şu ara. Yani tabii sezondan sezona değişir. Şöyle devam edersek de aracın girdiği yol burası. Yani buradan gelip bu yarımadada park ediyorsunuz. Ee, aynı yerden de geri çıkmanız gerekiyor. Yani buraya girip çık çıkış yapmanız lazım. Yukarıda bir tane nokta var. Oradan böyle bu noktayı görebiliyorsunuz. Yani şu alanı görebiliyorsunuz. Yukarıdan bakıp içeride karavan var mı, alan var mı diye ona göre gelmek gerekiyor. Çünkü buraya girip dönüş yapacak alan bile olmayabiliyor yarımada komple dolu olduğu için. Yani bazen çok araba oluyor. Dönüş yapamıyorsun. Buraya geri geri çıkman gerekiyor. Yolu düzgün. Yani çok bozuk değil. Ben gayet rahat girebildim. Bakın buralarda böyle. Çok iyi değil mi? Burası benim favorilerimden bir tanesi. Zaten e, o yüzden de dün geldik. Bugün de kalıyoruz. İki gece kalacağız. Sonra Amazon'a geçeceğiz. İşte bir iki gece de orada kalırız. Sonra artık tekrardan Orhaniye'ye dönüp başka bir taraflara doğru yol yapacağız gibi gözüküyor. Yani Datça turumuzu bitireceğiz birkaç güne. Datça ve Marmaris turumuzu. Merhaba. Şimdi karavana geçip benim birkaç video edit işlerim var. Onları tamamlamam lazım.
Bizimkiler balık tutmaya gitti. Ben de böyle gün batımının keyfini çıkarıyorum şu anda. Balık tutarlarsa akşam balık yiyeceğiz. Yoksa benim bezelyeye devam. Elleri boş döndüler. O yüzden Berkay pilav yaptı.
Ben yorum yapmıyorum.
Evet. <laughs> E, zaten bezelyemiz vardı. Yanına pilav yaptık. Keşke ümitlendirmese ama işte onun da bu huyu var. Ben tutacağım diyor. Ben ümit veriyor bana. Ama gün günün sonunda aynı şeyleri döndürüp döndürüp yiyoruz.
Bu ledler sarı mı yanıyor?
Neyse. Neyse. Neyse.
Şerif, bu ledler sarı mı yanıyor?
<laughs>
<laughs>
Ee, ona amber ışığı diyorlar.
Aha, Amber.
Evet.
Amber.
Sarı ama evet.
Atacak gibi bir şey mi?
Atacak gibi, atacak gibi. <laughs> Şerif şefim gece gece bize tatlı yapmak istedi.
Evet, yemekten sonra dedim ki bugün tatlımızı yiyelim. Nasıl bir tatlı tercih ettik?
Evet.
Ee, yalancı mozaik yapıyorum size.
Yalancı mozaik.
Yalancı mozaik, evet.
Yani geçen alışverişe gittik. Aldığımız şeylerin yarısını unutmuşuz. Mesela süt onlardan biri. O yüzden Berkay da, Berkay da yaymış durumda arkada. Diyor ki ne yaparsanız yapın.
Balık tutamadım.
Yani balık... <laughs> O hala balığın krizinde.
Balon krizinde, evet.
Ee, Berkay bize iki tane küçük süt getirdi. Biraz puding işte koydu e, Şerif. Ne yaptın?
Sanırım daha şimdiden ağzın sulanıyor
Çikolata eritti. <laughs> Evet, konuşamıyorum. <laughs> E, dolapta biraz çikolata vardı.
plan diye.
İçine onu eritti. Dedi ki bu süt az, biraz suyla sulandırayım dedi. Bak tekniklere gel. Malzemeden çalıyor ama lezzet çok iyi olacak gibi gözüküyor.
Bir yerden çalıyorum, bir yerden e, arttırıyorum, bir yerden koyuyorum.
<laughs> Bir yerden koyuyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Burada böyle bisküvilemişsin.
Evet, evet, evet. Çikolata bile erittim bunu özellikle yani. Bir biskolata erkeği kadar fiziğim iyi olamaz.
<laughs>
Ee, ama yaptığım şeylerin damak tadı.
Sana hakikaten şöyle askı falan taksaydık ya.
Hmm.
Böyle tam bir askı.
Var mıydı ki?
<laughs> Evet.
Var mıydı öyle bir şey?
Var var. Bisiklet erkeği deyince aklıma o geldi.
Yapardık, güzel.
Şimdi bu şahane bir şey olacak ya. Bu gece de yine bir e, film izleyeceğiz. Ne izleyeceğiz bilmiyorum. Birazdan bakacağız işte. Şurada şöyle kurulup Berkay'ın kurulduğu gibi. Evet, değil mi Berkay'cığım?
Di.
Diye. <laughs>
Balıkçının günlüğünü izleyeceğiz bugün. <laughs>
Balıkçı. Berkay her gece oturup izliyor zaten. Çalışıyor üstüne.
Evet, aynen.
Ama işte pratikle teori aynı şey değil.
Hey Google.
Aynı şey, evet. Hey Google'da geziyor.
Hey Google'da gezin.
Hey Google. Evet. Böyle bizde durumlar. Ve şaheser. Bu çok güzel gözüküyor. Hı?
Afiyetler olsun.
Ne yaptın sen?
Öyle olduğunu tahmin ediyorum.
Yani acayip güzel gözüküyor. Berkay. Berkay da çocukken e, çikolatalar kovalamış <laughs> kendisini. Asla sürmüyor. Bak şunu yemeyeceğine emin misin?
Evet.
Bak bir kokla.
Yani kokusu dahi.
Çikolatayla çok kandırmışlar onu zamanında.
Tamam, hapşurmamı istiyorsanız bir ikinci bölümde.
Çok enteresan. Çikolata yemiyormuş ya.
Çocukluğunda çikolatayla çok kandırmışlar onu.
Hepsi bize kaldı. <laughs>
Sadece topu inşaata kaçmamış. <laughs>
Başına kim bilir neler geldi. Kıyamam ya.
Abi şaka gibisiniz. Beni niye böyle lanse ediyorsunuz ya?
Çözeceğiz. Çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz.
Arkadaşlar beni tanıyın, tanıyın.
<laughs> Çikolata yemeyen bir insan ya. Ya mümkün değil yani. İlk defa tanıyorum.
Sütlü çikolata okey.
Sütlü okey. Bu neli acaba?
Kakao oranı yüksek olduğu zaman bitter olmaz.
Bitter değil bu.
Ama işte ama o kıvamda yani.
Bu bitter değil ama süt oranı daha yüksek bunun.
Bitter ben de sevmiyorum. Bu bitter değil. Sütlü çikolata seviyorum ben de.
Ya çok fitim. Tatlı yemiyorum.
Çok ya bak, fitlik ayrı bir şey. Evet ya, deli gibi yiyoruz ya. Valla ben tek başımayken böyle yemiyordum. Bunlar beni çok yediriyor. Özellikle Şerif.
Hı hı.
Sabah muzlu bisküvili ballı bir şeyler falan yaptı ya. Yani birkaç sabahtır yapıyor ve de.
Severiz.
Yani kendini tatlıya verdi, bizi de yanında sürüklüyor. Neyse e, yiyelim o zaman biz.
Hı.
Bugün kahvaltı soframızın yeri nasıl ama? Berkay kahve yapıyor, gelecek şimdi. Nasıl manzara, keyifli mi?
Harika.
Of, bir de tatlı bir rüzgar var. Güneş bir yandan. Çok güzel. Sabah yine Şerif bize salçalı yumurta yaptı sağ olsun. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Berkay! Berkay yine akşam e, üstü oldu. Balık tutmaya hazırlanıyor. Ne yapıyor bilmiyorum.
Berkay yeme oltayı, yeme.
Bayağı ye yiyor bayağı.
<laughs> Adam oltayı yemeye başladı açlıktan. <laughs> Balık tutamayınca böyle oldu.
Siz ne anlarsınız be? <laughs> Ben neler çekiyorum biliyor musun?
<laughs>
Bilmez miyiz ya?
Bizi doyur Berkay.
Bir...
Düğüm noktasını sağlamlaştırıyorum da.
Ha.
yirmi, yirmi kiloluk bir balık gibi davranıyorum.
Dilini dişini bir yerini kesme de.
Çıkıyor mu diye çıkmıyor.
<laughs> Ay gülüm benim, gidecek şimdi. Güneşimiz battı şuralardan. Yalçın geldi. Sürpriz yaptı bugün bize.
Evet. <laughs>
Masamızda tatlı olsun, çiğ köfte olsun, her şeyimiz var.
Ama masa galiba biraz <laughs> Gel gel.
<laughs> Evet, ben... <laughs> Berkay hala dişle dişle devam et. Şöyle terastan bir gün batımına bakalım. Burası birkaç gündür obamız. Yalçın da şuraya attı çadırı. Berkay'ın karavandayız.
Efendim hoş geldiniz.
Akşam yemeğimiz için.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Bugün de böyle olsun dedik. Dört kişi olunca tabii Berkay'ın çok daha rahat burada oturma grubu.
Hmm.
Böyle afiyetler. Tekrar yola çıktık. İki gündür aynı yerdeyiz. Bu efsane güzel koyumuzda, Marmaris'in bir koyundayız demiştim. Şimdi Marmaris'e gidiyoruz. Ufak bir işimiz var. Şerif'le gideceğiz. Sonra yine köyümüze döneceğiz. Yani arkadaşımızın arazisi var diyordum ya, oraya geçeceğiz. Yine Marmaris civarında olacağız bir süre daha. Yolumuz çöp neredeydi? Şuna mı atacaksın?
Onu atacağım.
Hmm, tamam.
Gel çünkü fazla çöp poşetleri var.
Hmm. Evet.
Koyda sağ olsunlar bırakan insanların da çöplerini topladığımız için.
Koy. Evet, çok fazla çöp bırakılmış. E, botla gelip alıyorlar diye millet böyle bırakıyor. Biz de onları topladık şimdi. Bunları böylece bırakmışlar koyda. Ya aslında çöp kovası hemen bir dakika mesafede ama enteresan, bilemiyorum.
Yani en azından şu duyarlılığı bile gösterebilmişler yani. Bir çöp poşeti yapmışlar.
Evet, ha, evet. En azından çöp poşeti yapmışlar. Evet, etrafta çöp yoktu.
O da bizim
Hmm. Ellerine sağlık. Yolumuza devam. Şimdi setarımın tamiri için uh, Marmaris'te Tonton'a geldim. Ben bindirimi de buradan almıştım arkadaşlar geçen sene. Burada Tolga var ve oğlu Çığlık var. Merhaba, çok güzel piyano çalıyor Çığlık. Çalsana bize biraz. Birazcık çalsana. Ne istersen. Tolga şu anda teli hallediyor ama bakalım. Olacak mı diyorsun?
Olacak, halledeceğiz. Sokmuş. Önce alt teli bir halledelim, o orada bir dursun.
Hop, elimden kaydı diğeri.
Hmm.
Evet, hazır Marmaris merkeze gelmişken setarı hallettik. Şimdi karavandaki bir iki ufak tefek sıkıntıyı halledeceğiz. Neydi? Akü bağlantısında problem vardı. O yüzden çalışmadığı olmuştu. Onu bir halledeceğiz. Bir de e, belki kilitçiye gideceğiz. Arka kapı ve yan kapı da kilitlenirken problem oluyor. Zor açılıyor yan kapı. Onları yaptıracağız. Ondan sonra köyümüze devam. Akü burada. Yani şoför koltuğunun altında. Burada bağlantıda problem vardı. Temassızlık yapıyor. O sıkılacak şimdi.
Neydi tam problem? Neyi sıkacaklar?
Kutup başının e, başlığı bozulmuş, sıkarak halledilecek bir şey değil.
Hmm.
Komple yeni bir kutup başı takılacak buna.
Tamam.
Ve sıkarak halledebileceğimiz bir şey olmuş olsaydı onu biz de yapardık ama şu çok artık e, özelliğini kaybetmiş, buralardan patlatmış.
Kutup başı. Evet, denedik zaten, olmamıştı. Oynuyor. Hmm.
Bunun yenisi takılacak.
Tamam. Kimi bulduk sanayide yine? Uğur'u buldum. Eski videolarımdan tanır, tanırsınız herhalde Uğur'u.
Merhabalar.
Tanımayan var mı?
Merhabalar.
İzlememişsiniz demektir. Uğur ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyi ki geldin, gördün bizi ya.
Sen nasılsın? Ya seni görmek mümkün. Seni görünce mutlu oluyor insan ya.
<laughs> Ya canımsın ya.
Koşa koşa geldim.
Vallahi evet, Uğur'la e, geçen sene mi? İki sene önce mi tanıştık? Geçen seneydi galiba. Sanayide ben böyle yürürken arkamdan Güneşin peşinde diye bağırmıştın.
Aynen.
Evet, yine burada yine bir gün sanayide denkleştik.
Gene yakaladım onu sanayide.
Gene, <laughs> gene yakaladın, iyi ki yakaladın.
Sanayi sohbetleri yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet, bayağı keyifli bir ortamımız var burada ya. Şimdi kapılar için başka bir yere geldik. Yan kapı ve arka kapıya baktıracağız. Uğur sağ olsun yanımızda. Tüm bu süreçte bize destek oluyor.
Estağfurullah.
Bunları da bana verdi Şerife ama bunları atacağız herhalde, değil mi?
Hı.
Tamam.
Yani onlar
Ben bunları atayım diye verdin değil mi bana?
Tabii yaptığınız masrafların karşılığını
Ha. iki yüz T L. Orijinali ne değil, işte başka oraya uyacak bir parçayla değiştirdi. iki yüz T L verdim ustaya.
Sen ne zaman gidiyorsun bir abi dışarıya?
Valla şimdi ee,
Geldik. Marmaris'te işlerimizi bitirdik ve geldik. Köye geri döndük.
köyümüze geri döndük.
Köyümüze döndük, evet. Güzel tatildi be, ha?
Güzeldi hakikaten ya ama yaşıyorsunuz bu hayatı, evet.
Ya değil mi?
Gördüm.
<laughs>
Keyifliymiş gerçekten.
Hoşuna gitti mi karavan olayı?
Çok.
Sen hiç bilmezsin. Hmm.
Yapmak lazım. Onu anladım, yapmak lazım.
Yapmak lazım, evet. Yapmak lazım. Sık sık yapmak lazım. Bu sabah gözüm dönmüş bir şekilde uyandım. Öyle bir açlık yani. Öyle bir açlık. Yine yüzüm çıkmıyor olabilir. Şimdi şurada bakın neler yaptım hemen. Evet, biberli, e, ondan sonra maydanozlu, peynirli bir yumurtamız var efendim. Şimdi salçanın içinde yapacağım sucuğu. Değişiklik olsun. Gittim börek falan aldım. Böyle açım ben diyerek uyandım yani. Herkesi de gazladım. Şimdi bir güzel sofrayı da hazırladı arkadaşlar. Az sonra gidiyoruz yerimize.
Büyük ihtimalle kalacak böyle hiçbir şey yapmayacağız. İlerleyecek kalacak. Öbür tarafa yöneleceğiz biraz.
Ya.
Evin olduğu yer.
Hı?
Evin Yavaş yaparız. Bir de iskeleyi belki yaparız bir an önce.
Bakalım da hangisini nasıl ayırt edeceğim?
Atıyorum bir köşeye bırakıyorum.
Şimdi depoda şöyle bir sıkıntımız vardı. Ne sıkıntımız vardı ya? Ha, hava yapıyordu, hava. Şimdi arkadaşlar sağ olsunlar. Yalçın da burada. Ulan Murat yapmadı. Murat hiçbir şey yapmadı. Ama <laughs> yapmış gibi gözüküyor. Yalçın ve Şerif.
Kollar böyle falan.
<laughs> Yalçın ve Şerif o yukarıdan tahliye, o havayı boşaltması için tahliye borusu oluyor aslında. Ee, yani daha doğrusu tahliye borusu ayrı aslında ya. Yukarıdan verdiğimiz o hava için ayrı bir boru oluyor.
Hava basınç tahliye hortumu aynı şey.
Hava basın. Ha işte aynen hava. Bir de dolduğu zaman boşaltan ikisi aynı şey mi?
Aynı şey.
Ha tamam, aynı şeymiş. İki boruya ne gerek var değil mi? Neyse, o kıvrılmış. Kıvrıldığı için de suyu doldurduğumuzda dolmuyordu. Basınç yapıyordu. Ee, dibinde de yosun olduğu için bir şekilde bir yerden yosunlu su almışım. Şimdi hidrofor cörtledi. Çünkü hidroforun filtresi e, yosunla birikiyor. Şimdi geçen de Şerif halletti onu. Bana öğretti. Ben yapacağım. İnşallah yapacağım. Hidroforun filtresini bulmam lazım önce. Oh. Herhangi bir... Direkt bunu çıkartıyorum ben.
Çevirmeli o. Çevireceksin, direkt çıkartma değil.
Çevireceğim. Altındaki beyazı çevireceğim herhalde.
O yosunlardan kurtulmak istiyor musun?
Evet, ne koymam lazım içine?
Yani sağlıklı var bir iki iki koyuyorsun abi, bekliyorsun, sabah boşaltıyorsun, tertemiz.
Beyaz sirke ve karbonat.
Aynen öyle.
Tamam. Ya ben bunu çeviremiyorum. Nasıl sıkmışız? Üstteki plastiği çevireceğim değil mi?
Altında. Bak şu. Şu.
Tamam, onu çevirmeye çalışıyorum.
Altında.
Neyse, kapatayım ben.
Bakarım ben.
Aynen. Gel yani.
Haberleşiriz, buradaysanız gelirim.
Bye bye.
Aynen aynen gelin. Hadi görüşürüz.
Bir daha deniyorum. Bunu ben bir şeyle çevireceğim herhalde. Çok sıkılmış.
Bana bırakabilir misin? Çevireyim. Bir şeyle çevirmeye kalkarsan kıracağım çünkü onu. Yok, o tarafa gireceğim.
Gel.
Bunu çalışmıyor.
İşi bitmiyor. Şimdi e, yosunu yosundan kurtarmam lazım. Ya şöyle bir dert oluyor. Deponun içinde su çok az tabii kaldığı için, dediğim gibi hava yaptığından fazla dolduramadığından seviyeyi hep sıfıra yakınken doldurabildik. Hep çünkü koylarda kalıyorduk, suya ulaşamadık falan. O da o zaman yosunu biriktiriyor. Hidroforun filtresi önceki hidroforda yoktu mesela. O zaman da su direkt buraya geliyordu. Şu filtrede birikiyordu yosun. Bunu böyle arada temizliyordum. Şimdi içindeki depodaki yosunu eğer çözdürebilirsem dediği gibi işte sirkeyle falan bu sorun da çözülecek. Evet, Şerif de hala döndürmeye çalışıyor.
Döndürmeye çalışıyor değil. Bu hidroforu yerinden oynattığım için şu an damlama yapıyor.
Ne olmuş?
Bana
Yıldız tornavida. Çırak olduk şimdi. Yıldız tornavida. Takım çantasına kaldırdın değil mi en son?
Evet.
Basılı değil değil mi?
Ha? Şöyle verdim. Ha, çıkardın mı? E, o plastiği söktün değil mi? Tamam. Şu parça işte. Bunu söküyorsun. İçinde de, ama yosun çok yok. Yine de bir temizleyelim.
Aç çeşmeyi de.
Su mesela şu anda pır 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 pır, yani pır pır değil de normal hacminde akmıyor. Kapatayım mı?
Kapat bakayım. Yok, yine geliyor.
Geliyor. Hidroforu da kapadım.
Bas bakalım şimdi biraz.
Açayım mı?
Aç.
Ha, şimdi iyi geliyor.
Kapat.
Şimdi tamam.
Ne içiyorsunuz?
Kapat.
Kapattım.
Berkay bira istiyor.
Kapat. Kapattın mı?
Kapattım. Hidroforu da kapattım.
Heh, tamam.
Ne oldu? Sıkıntı mı var?
Şuradan kaçırıyor.
E, Yalçın evet.
Damlatıyor.
Su mu kaçırıyor?
Hmm.
Hidrofor mu?
Şuradan basınç yapmış. Baksana fazlasıyla şu anda.
Oh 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 oh. Abi vidasını gevşet. Şu orta vida var ya, şuradaki. Ayar vidası var. Alyan olması lazım biraz. Şunun üstünde. Onu gevşetmen lazım. Oh, sonuna kadar sıkmışsınız abi, şaka gibi.
Biz yapmadık ki.
Çok basınç verir böyle olursa.
Evet.
Bunu açman lazım abi. Yukarı çıkması lazım o vidanın tepesinin.
Neyle yapacağız onu?
Alyanla.
Alyan.
Alyan var mı sende?
Şey, e, suyu kullanmak istediğimde switch'ten açıyorum.
Sivi...
Ya ona basıyorum, kullanıp sonra işim bitince kapatıyorum.
Abi şaka mı yapıyorsunuz siz? Olmaz ki. Bunun şey mi bozuktu? Switch mi bozuktu?
Niye? İşte elektrik, evet, bir öncekinde de el, e, otomatiğine bağlıydı kablo.
Bir öncekini.
Ekstra elektrik hattı çekilmemişti. O yüzden otomatiği,
Ekstra elektrik hattı çekilmesine gerek yok. Zaten var burada hat. Bu artı buradan kesilecek, buna girecek, buradan çıkacak, buna girecek. Başka bir şey yapılmayacak ki.
valla bana en son bunu takanın dediği burada e, kablo geçirmem lazım. Neyin nereden geçtiğini bilmiyorum. Otomatiği o yüzden iptal ediyorum.
O
Eskisi gibi yapıyorum. Bunun elektriğini kullanacağım dedi.
Böyle.
çok zırvalamış durumda.
Bak bu da
Yani ben yanlış
Ee,
boşta bir şey. Bu neyse.
yorumlamıyorsam.
zaten elektrik gelmese motor çalışmaz.
Bu da boşta mesela.
O switch'i iptal etmiş. Çok saçmalamış yani. Olmaz öyle. Kesinlikle işten anlamayan bir vatandaşmış o. Yapıverelim mi beş dakika?
Yapalım abi.
Yoksa bekliyor
Sen de sağ ol.
İstersen sonra, bekliyorlarsa şimdi acelemiz yok.
Serhatlar.
Ha, sonra yapalım istiyor. Ama bunu şeyi
Ama bu böyle akacak mı hep?
Bir dakika, bir dakika.
akar tabii.
Bu iş öyle, o iş öyle olmaz ya.
Bunu boşaltacağız.
Dur abi. Bir saniye.
Şeyle mi sıkacaksın? Kelepçeyi.
Hı.
Ben biraz şeyi boşaltayım, basıncını. Hı.
Dibinden böyle kesilir mi? Hainlik yapmış.
Karavanın işlerini halletti arkadaşlar sağ olsun. Şimdi hızlıca tekneye çıkıyoruz. Sedat Kaptan'ın teknesiyle bu sefer. Apo görüşürüz.
Görüşürüz.
Siz de iyi bakınız efendim.
Balık getirmeden gelmeyin.
Ya ona söz veremiyoruz.
O iş bende.
Diyor. Yok yok çözmesin bir şey dur.
Allah'ım kendime inanmıyorum.